Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün yeni bir para kazanma sitesi olan Toloka Yandex Yandex'i göstereceğim size. Toloka Yandex görev yaparak para kazanma sitesidir. İşte yaptığınız görevlerden para kazanırsınız. O görevleri de Yandex Money ya da kazandığınız paraları Yandex Money ya da e, PayPal'la çekebilirsiniz. PayPal'da maksimum yedi dolara kadar çekebiliyorsunuz. Zaten yüzde ikisini PayPal kesiyor. Tabi Türkiye'deyseniz PayPal, Yandex Money hiç bilmiyorum nasıl kullanılıyor filan ama bugün Toloka Yandex'i göreceğiz. Toloka Yandex'in şöyle bir ekranı var zaten. toloka nokta yandex nokta com slash tr adresi. Giriş yap, kaydol. Kaydola basıyorsunuz. Şöyle basit zaten, hani bir Facebook'a üye olur gibi filan böyle bir kullanıcı şeyi var. Buralara giriyorsunuz. Kullanıcı adınızı, ilk adınızı, kullanıcı adınızı, ku-, e, şey adınızı, soyadınızı, kullanıcı adınızı, pasaportunuzu, pasaportunuzu tekrarlıyorsunuz. Buraya da telefon numaranızı giriyorsunuz. Telefon numarası önemli çünkü telefon numaranıza şey geliyor. E, doğrulama kodu geliyor. Hani bot olup olmamadığınızı anlamak için. Arkasından işte üye olduktan sonra e-mailinizden filan onaylıyorsunuz. Böylece üye oluyorsunuz. Yani basit bir şey. Şimdi, e, zaten üyeliği herkes biliyor. Şimdi hesabıma girelim. Nasıl kullanılıyor onu görelim. Evet, şu anda ben kendi hesabıma girdim. Burada, e, görevler var. Bu görevleri yaparak para kazanıyorsunuz. Mesela yan yana görevi on sekiz yaş üstü çalışmaya başlıyorsunuz. Her görev başına sıfır nokta sıfır bir dolar kazanıyorsunuz. E, bu da biraz P T C sitelerinden filan biraz daha farklı. Mesela şu görevleri yaklaşık on saniyede yapıyorsunuz. Yani mesela bin görev yaptığınız zaman on dolara tekabül ediyor. on dolar, yüz görev bir dolar. Günde üç dört dolar rahat yapabilirsiniz. Burada işte hani ücrete göre filan oluşturuyorsunuz. Şu an iki görev açık. Görevler böyle. Profilinize giriyorsunuz. Burada da kişisel bilgileriniz filan yazıyor. Burada da becerelin, e, beceriler yani değerlendirme. Mesela size verilen görevleri ne derecede yapıyorsunuz? Mesela benim iki görevim. E, ilk görevim hani öyle sallamıştım, yetmiş bir vermiş. İkinci görevime seksen vermiş. Kelimenin genişletilmesine altmış dört vermiş. Son görevime de, e, sorgu için uygun olmayan görsellemeye de seksen altı vermiş. Bu hani bence şu görevleri yeşilin üzerinde olsun notlarınız. Çünkü, e, buna göre şey veriyor. Size görev veriyor. Daha çok görev veriyor. E, hesabınıza, hesabın menüsünden de işte gelirler, parayı çekme. Bir de, e, V sekiz ben formu diyor. Yani İngilizcesi nasıl okunuyor bilmiyorum da böyle bir form var. Bu formu da hesabınızdan düzenlemeniz lazım. İşte giriyorsunuz forma. Böyle bir form. İşte bu formda sizin kişisel bilgileriniz. Aynı hani anket dolduru gibi filan. Bu işte form onaylanmış benim formum. Bu formu doğru yazmazsanız paranız gelmiyor. Hani öyle bir sıkıntısı var. Bu formu doğru, zaten bu formu doldurmaya başladığınızda aşağıda hani örneğini göster var. O örnekten bakıp doldurabilirsiniz. İşte benim adım Ömer Türk filan, adresim filan böyle yazılı. Ee, formu doldurduktan sonra cüzdanları yönetme diye bir şey var. İşte yan, e, Yandex Money, bir de PayPal var. Burada sadece PayPal'dan ödeme çekebiliyorsunuz. Benim PayPal bağlı. Bağlı olanlar yazıyor zaten. Bağlı da bu var. Tekrar hesabıma girelim. Gelirler diyor. Burada hani ne kadar görev yapmışsınız, onunla ilgili gelirler falan yazıyor. Burada da para çekme yazıyor. Para çekmede şöyle bir şey var. Şurada parayı çek dediğiniz zaman işte zaten e, PayPal minimum bir dolar şey yapıyorsunuz. Çekebiliyorsunuz. Maksimum da yedi dolar. İyi bence. E işte para çekmede mesela ben daha önce ödeme istemişim. İşte PayPal iki altmış sekiz success tamamlanmış yani. iki dolar altmış sekiz sent. PayPal iki dolar tamamlanmış. PayPal iki do-, dolar yirmi yedi sent tamamlanmış. PayPal dört dolar yetmiş sekiz sent. Bunları ben aldım. Ee, yani para kazanmadığım, hiç ödeme almadığım bir sistemde kesinlikle tanıtımını yapmam. Bazı işte sahte sitelerin falan. İşte üç altmış iki, üç dolar altmış sekiz sent, bir dolar elli iki sent de şu anda beklemede açılmışlar. İşte ödeme bekliyorum. Ödemeler gelecek. PayPal, e, şey, e, Yandex, Toloka Yandex basit bir sistem. Yani burada forum var. Forumda işte Türkçe var. Forumla ilgili şey yapıyorsunuz. Giriyorsunuz zaten Toloka Forum Türkiye diye yazıyor. Burada işte, e, görevler filan yazıyorsunuz filan. İşte sıkıntılarınızı yazıyorsunuz. Ya da hani bir sıkıntınız olursa support at Toloka Yandex, zaten burada adresi var. Ee, yardımda, yardımdan yazabiliyorsunuz hakkımızda filan. Buradan. Türk, e, zaten Yandex Rus bir site galiba. Türkçe şeyi yapmışlar. Gayet de iyi. Ee, şimdilik bir görev yapayım beraber. Bir görev yapalım. Mesela diyor ki yan yana görev çalışmaya, görev başına bir dolar çalışmaya başla diyoruz. Şu anda hesabımda sıfır nokta on dört var. on dört sent var. Mesela çalışmaya başlıyoruz. Mesela ne diyor burada? İşte diyor ki Biz görevimizdeki yasal olmayan içeriği engellemek istiyor. Herhangi bir çocuk pornografisi, yasal olmayan içerik görürseniz lütfen. Ya kutuyu işaretliyorsun. Şimdi Toloka Yandex'te insanlar görev veriyorlar. İş veriyorlar. Bu işi insanlar yapıyorlar. Ona göre para alıyorlar. Mesela bazı insanlar hani çocuk pornografisi gibi böyle yasal olmayan şeyler yayınlıyorlar. Burada kutucuğu işaretliyorsun. Görevi yine yapıyorsun. Kutucuğu işaretliyorsun. O işte dikkate alınıyor filan. Senin kutucuğun. Mesela ne diyor? İşte bu Shockwave Flash indir diyor. Mesela buraya geldik. Bakıyoruz sayfalara. Hangisi daha iyi sayfaların? İşte soldaki mi, sağdaki mi ya da ikisi de kötü. Hangisini bakıyoruz mesela Marco Media. Bu mesela bizim için hangisi iyi? Bence ikisi de kötü. Böyle not veriyorsunuz. İkisi de kötü. Mesela çorba tarifleri diyor. Nedir? Oktay Usta. İşte bu nedir? Beyaz çorba tarifi. Hangisi iyi diyorsunuz? Mesela şu reklamı kaldırınca bakalım. Kalkıyor mu reklam? Reklam kalkmıyor ama soldaki daha iyi. Nedir? YouTube İrem Derici İstanbul'dan göndermiş. YouTube müzik dinle. İrem Derici kalbimin tek sahibine. E hangisi iyi? Tabii ki YouTube. Yok. Bence sen burada YouTube müzik dinle demiş. Aynen. Soldaki daha iyi. Sağdaki ne olduğu belli değil. Soldaki daha iyi. Mesela IŞİD katliam demiş. Ee, ne yazmış? Hamas, Netanyahu askerinin sayısını Recep ümmetinin marifet filan. Bence ikisi de kötü. Ya böyle not veriyorsunuz. Arkasında mesela ne demiş? Opel Corsa İstanbul. Araçlar, hizmet, yeni Corsa filan. Bence soldaki. Yani bunu kişisel görüşünüz. Genç odası. Hangisi daha iyi diyor. E soldaki tabii ki de. Daha güzel bir geniş içerik var. Daha güzel yapmışlar. Mesela ne demiş? Kayu izle demiş. E, e, YouTube'da şey sağdaki. Sağdaki çünkü Kayı'nın bütün bölümleri filan. Arkasından korku filmleri izle demiş. Zaten sağdaki bir şey değil. Sol işaretledik. Portal Sepeti İstanbul. Portal Sepeti kaldırma diyor. Nasıl kurtarabilirim filan. Buna sağdaki ne diyelim? Evet, görev bitti. Devam diyoruz. Devam basınca biraz internetimiz yavaşladı.
Evet, bastık mesela. İşte sıfır nokta on beş oldu. Yan yana işte altılı ganyan sonuçları diyor. Nedir? Altılı ganyan. Şurada mesela şöyle yapıyor. Ya bu siteyi en rahat kullanmanın, en hızlı kullanmanın yolu da yön tuşları, yön tuşları bir de, e, harflerin üzerindeki rakamlar. Mesela ne diyor? Altılı ganyan sonuçları İzmir diyor. Yön tuşlarıyla sağ, sağa doğru yapınca mesela altılı ganyan şu anda mouse'umuz bunu seçili. Hangisi iyidir mesela? Altılı ganyan sonuçları İzmir. Mesela biz ne diyoruz? Altılı Adana at yarışı sonuçları, Bursa at yarışı sonuçları ne diyor? Sıralı, ikili filan. Mesela bunlar İzmir altılı ganyan sonuçları. Ee, mesela bunu hangisini diyelim? bir diyelim. bire basıyoruz. Mesela Need for Speed Underground iki indir. Mesela bire bastık. Şurada bakın solu seçti. Tekrar işaretliyoruz. Underground İstanbul diyor. E hangisi? Tabii ki biri. bire basıyoruz. Selda Bağcan. Bak Selda Bağcan hangi, hangi sitede Selda Bağcan daha iyi gösterimde? Biri de hemen bire basıyoruz. Tekrar sağ tuşa, sağ yön tuşuna. T T Net müzik dinle. bir mi iki mi? Tabii ki bir. iki Facebook. E, Yapı Kredi nokta com nokta tr. Yapı Kredi'nin e, bir tanesi Wikipedia. Aslında ikisi de iyi. Bir tanesi hangisi galiba? Facebook. Biz Wikipedia, Wikipedia'yı seçiyoruz. bir. İşte programı indir diyor. Hangisinde iyi diyor. ikiyi seçelim. İ P adresim. I P adresini gösterme hangisi iyi diyor. Biz ikiyi seçelim. I P adresini gösteriyor. Dora oyna diyor filan. Dora hangisiymiş? Hangisi? Dora bir. bir de Dora. Araba iki de. Evet. Koray Spor hangisi iyi? İkisi de iyi aslında. Biz daha iyi, e, seçiyoruz. Evet. Görevlerimizi yaptık. Devam bastık. Evet, on altı oldu. Yani bu kadar basit. Arkasından da işte bir dolar olunca ya da daha fazla olunca, e, paranızı çekebiliyorsunuz. Para otuz gün içinde geliyor. Paranız gelmezse support at mail'den e, itiraz edebilirsiniz. Çünkü parayı Toloka göndermiyor. Parayı görev verenler gönderiyor. Para da otuz gün, işlem süresi otuz gün sürebiliyor. Şimdilik bu kadar. Yani herhangi bir sıkıntınız olsa zaten WhatsApp, WhatsApp'tan bana yazarsınız yani. Hiçbir sıkıntı olmaz yani. Sizin bir sorunuza cevap vermem bana bir şey kaybettirmez. Ee, umarım çok para kazanırsınız. Bol kazançlar. Videolarımı beğenip takip ederseniz de sevinirim. Şimdilik iyi günler.